Bu pandemi süreciyle ilgili biz bakanlığa en başından beri ısrarla hep verilerin şeffaf olarak açıklanması gerektiğini ifade ettik. Ama en başından beri bakanlık ne kadar öğrencinin eğitime erişemediği ya da bugün e, hangi kaç tane Türkiye genelinde il il, kaç okul kapalı, kaç sınıf kapalı, kaç öğrenci Covid, kaç öğretmen hayatını kaybetti, bununla ilgili hiçbir veri açıklamıyor.
Eğitim-Sen Merkez Kadın Sekreteri Simge Yardım, Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullardaki kovid on dokuz sürecinin şeffaf olarak paylaşılmadığını söyledi. Bir dizi temaslarda bulunmak için Hatay'a gelen Eğitim-Sen Merkez Kadın Sekreteri Simge Yardım, okullardaki karantina ve Covid süreçlerinin şubelerden kendilerine ulaştığını ifade etti.
Biz kendi şubelerimiz üzerinden daha öncesinde de vaka tablolarını yayınlamıştık. Bu dönemde de her hafta kapanan sınıf sayısını, Covid'den vefat eden memur, personel, öğrenci sayısını, Covid'de yakalanan öğrenci ve öğretmen sayısını paylaşmaya çalışıyoruz. Tabii bu veriler bizler açısından şubelerimizden ulaşan veriler ve şubelerimizin örgütlü olduğumuz iş yerlerinden aldığı veriler.
Yardım ayrıca Türkiye genelinde bin beş yüz sınıfın kapandığını söyledi. Yardım Hatay ve diğer illerde de sınıf mevcudunun fazla olduğunu ve kırkın üzerinde olduğunu gördük, dedi.
Türkiye genelinde her hafta bin beş yüzün üzerinde sınıfın kapandığı, yeni eklenen sınıfın kapandığı. Geçen hafta Ankara'da bir memur ve bir öğrencinin Covid'den vefat ettiği, yine Nevşehir'de bir öğretmenin Covid'den vefat ettiği bize bilgisi ulaştı. Ama bunun kat ve kat fazlası olduğunu elbette ki biliyoruz çünkü sınıf mevcutları çok kalabalık. Yani Hatay yerelinde de diğer illeri dolaştığımızda da yani o ortalama yirmi yirmi beş olması gereken sınıf mevcut sayısının çok az okulda olduğunu, genellikle kırkın üzerinde olduğunu, hatta bazı illerde elliye altmışa varan sınıf mevcutlarının olduğunu gördük ve bunlar aynı zamanda ikili öğretim yapan okullar.